Oğlum bu tabancanın içi dolu mu lan? Bir baksana şuna.
Bilmiyorum ki kanka, dur bir deneyek.
Oğlum sakin ol, beni vuruyordun amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Oğlum çok pardon lan. Neyse tam sen kullanacaksan al.
Ver şu tabancayı bana ya, ben bir halledeyim işi. Bu işe tutuldum moruk lan sanki bir güneş gibi ama olmayacağım asla izlenme için koşan biri.
Ya kesinlikle. Ey.
Bu kafiyeler zaten olmuştu hep elimizin kiri.
Zaten.
Parkta uykusuz geçen geceler boşuna değil değil mi? Değil tabii ki oğlum, kalem kılıçtan keskindir. Piyasada bot basıp övünen veletlerden bezdik biz.
Ya.
Şarkılarınızda bolca rhyme ve özgünlük eksik. Bir parçanda bile özgün olmayacaksan buradan siktir git. Engel değilsin bize, atlarız üzerinden birdir bir.
Ey.
Madem yaptığın kalite neden şarkılarını sildirdin?
Neden peki abi?
Değilsin rakibin malsın tam anlamıyla tabirin, kalbin orta yerine sapladım, bu açıkça tacizdir.
Olamaz. Yes. Hı. Taciz.
Uyan artık rüyadan ve gör ki benim katilim bot siteleri tarafından dolandırıldın ya sahici.
Wake up. Kat. Ya.
O gün anlamıştım moruk senin kolpa dahili, benden stream istemiştim bir de.
Dahili.
<laughs> Kabil değil. Kanka bu Ferhat telefonu açmıyor, hani şurada adam gibi bir şey konuşacağız, adam açmıyor telefonu, yani ne yapalım?
Kanka aç mı? Oğlum bilmiyorum. Neyse bunu dinler herhalde değil mi?
Dinler herhalde kanka, sen bir gir bakayım.
Ferhat bir şey diyeceğim kanka. İtiraf et homie. Kimden çaldın o ismi? Söylediğin rap mi? Yoksa bu bir kriz mi? Açıkçası okuduğun verse de biraz silikti. Sözlerin izlediğim en kötü filmdi. Hatırlıyor musun o mu yazıp da atamadığın o disi? Beat'i de çalmıştın değil mi? Kodumun kerizi. Sen tek günlük takıl, benim metresimin hamperisi. Yetişemezsin moruk. Biziz rapin delisi. Gel Fero otur sana öğreteyim kafiye. Oğlum yerde sürünüyorsun, lazım rapine takviye. Bir de adımı ağzına almışsın, seninle haddine. Yaptığın rap değil, ne kadar uğraşsan nafile. Her hareketimi kopyaladın, seni otoban faresi. Altın değerinde bu kafiyenin her bir tanesi. Kelin gözüküyor homie, düşürdük şimdi takkeni. Şimdi bir şey konuşacağız, iyi dinle abisi.
Lan amına kodumun küçük özentisi. Şu an geleceğin depresyonu ilaçlar da kurtaramaz. Asla aramızda bir rekabet dönmedi ve asla dengem olamadın. Açıklamamızı bile çalan bir özenti olarak kalacaksın. Bu ekipten sana asla ekmek çıkmaz. Kolpacı seni.
Moruk en başından beri bizi kopyalıyorsun. Zamanında yaptığın o drillediğin şarkıları da bilen biliyor. Şarkılarını silip tarzımıza özenerek değil yedi yüz yedi bile dinlenemezsin. Bot siteleri tarafından dolandırılıyorsun oğlum. Kafiyende bile bize özeniyorsun lan. Eğer yiyorsa çıkıp yazarsın sen de bir şeyler. Bitch! Yıkık.